Arkadaşlar kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun. Çadırı kurdum. Yuvayı dişi kuş yapar. Ben de yaptım üzerime düşeni.
Çadır sen mi kurdun komple?
Şimdi çocuğumun evini kuruyorum.
Bir soru sordum lütfen. Çadırı komple sen mi kurdun?
Komple ben kurmadım ama %95'ini kurdum diyebilirim. Sen arabayla buraya getirdin.
%95.
O da %5'lik kısım.
Vay arkadaş ya. Direkt satış ya.
Hayır. Yuvayı dişi kuş yapar.
Direkt satış ya.
Prenses, sen ne yapıyorsun? Kız, bir el salla bakayım bana. Bir el salla bana.
Ev vlogu çeker.
Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
İlk defa yapmanıza rağmen çok güzel olmuş çadırınız. Bu konuda ne söyleyeceksiniz bizlere?
İlk deneyimim olacak ama çok keyifli geçiyor çadırı kurması. Artık ne yaparız, nasıl geçecek? Ateş yakacağız, yemek yiyeceğiz, semaverler. Bakalım heyecanla günün devamını bekliyoruz.
Biz de heyecanınıza ortak oluyoruz. Kolay gelsin size.
Teşekkürler, sağ olun size de.
Yani başkanım en güzel manzarayı bulmuşsun.
Evet.
Bizi oraya kenara attın. Kendin burada makam odanı kurmuşsun.
Arkadaşlar başkanlığın özelliği bu yani. Öncelikle başkan en iyi yere oturur, en iyi yerde yer içer, en iyi şeyler arkadaşları bulur. Yani bu kampta da tabii en önde benim yani. En güzel yeri ben kaptım. Önden geldiğim için avantajlıyım. Bekliyoruz herkesi kampa. Burası Keltepe Küre Yaylası. Herkesi bekleriz.
Biz vallahi suyumuzu zor bulduk. Hemen size kek gelmiş, çaylar gelmiş.
Peki, sağ olsun, sağ olsun.
Maşallah, afiyet olsun sizlere.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz. Sizlere de afiyet olsun.
Kimse benim çadırımı çekmediği için ben kendi çadırımı kendim çekmek zorunda kaldım. Görüyorsunuz makam odalı, ayrıca 2+1'dir benim çadırım. Biraz keyfe düşkün olduğum için büyük bir çadır getirdim ama kurması bayağı bir uğraştırdı. Diğer arkadaşlarınki çok kısa sürede kurulmuştu. Evet Harun Bey, ekibimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ya mangalı görünce en sevdiğim abim bundan sonra sensin abi. Yani ateşi görünce inşallah malzeme Nevale'de vardır yani.
Oo, olmaz mı?
Var değil mi?
En güzelinden.
Neyimiz var hocam?
Söylemeyeyim ya, ayıp olur.
Ayıp mı olur? <laughs> Gelselerdi görürlerdi değil mi?
Aynen öyle.
Artık videoda izlerler. Sağlık olsun.
Ama her şey gelmeyenleri mi teşvik ediyoruz, tahrik ediyoruz?
Birazcık daha iyi olur. Hani reklam yapmış olursun.
Yani beleti, antrikot bunlardan getirdik.
Evet.
Sucuğumuz var.
Hepsi İstanbul'dan geldi. Özel şefler yaptı. Eti değil mi? Özel beklemiş.
Kesinlikle, kesinlikle. Nusret falan tuzladı yani.
<laughs> O derece.
Aynen.
Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Safranbolu Dağ ve Doğa Kulübü olarak pandemi döneminden sonra ilk defa kampımızı yetiyor oğlum.
Yeter
Bana sövdü.
Başkanım.
Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Safranbolu Dağ ve Doğa Kulübü olarak pandemi döneminden sonra ilk defa kampımızı Karabük Keltepe Küre Dağı, Küre Yaylası düzeltiyorum. Küre Yaylası'nda yapıyoruz. Yaklaşık 50 kişiyiz katılımcı olarak. Muhteşem hava da var. Muhteşem bir toplulukla birlikte ilk kampımızı eğlenceli bir şekilde kamp ateşimizle birlikte yapmaya başladık. Herkese Safranbolu Dağ ve Doğa Kulübü'ne bekliyoruz. Kamplarımız, doğa yürüyüşlerimiz oluyor. Pandemi bitti. İnşallah bundan sonra da bu pandemiyle yasaklar başlamaz. Çok sıkılmıştık. Çok güzel bir katılımla birlikte kampımıza başladık. Bundan sonra da deniz kampımız, yine çadır kamplarımız devam edecek Eylül ayına kadar. Eylül ayında da yürüyüşlerimiz başlayacak. Herkesi bekliyoruz. Katılımınızdan dolayı da herkese teşekkür ediyoruz.
Bravo.
Gönül gel seninle muhabbet edelim. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbindeki karayı gönül. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbindeki karayı gönül.
Sen bile yoksun bu gece beni bulur musun? Ya da bana sensizliği unutturur musun?
Aç kapıyı, ben geldim amanın, sefa geldim, hoş geldin ölüyorum, sefa geldin, hoş geldin. Sen de yanık, ben de yanık, sular akar, boz bulanık, eller uyur, Bir su yanok.